yirminci yüzyılın en karanlık dönemlerinden biri Avusturya'da doğan bir liderin yükselişiyle başladı. Bu video Adolf Hitler'in nasıl iktidara geldiğini ve tarihe nasıl yön verdiğini tarafsız bir şekilde anlatıyor. Adolf Hitler yirmi Nisan bin sekiz yüz seksen dokuzda Avusturya'da doğdu. Sanata olan ilgisi nedeniyle Viyana'da ressam olmak istedi ancak başvuruları reddedildi. Bu dönemde siyasi fikirleri şekillenmeye başladı. Viyana'da geçirdiği zorlu yıllar onun dünya görüşünü etkiledi. Birinci Dünya Savaşı sırasında Alman ordusunda görev aldı. Savaşın sonunda Almanya'nın yenilmesi ve Versay Antlaşması'nın ağır koşulları Hitler gibi birçok Alman'ın öfkesini artırdı. Bu öfke onun siyasete yönelmesine neden oldu. bin dokuz yüz yirminci yıllarda Nasyonal Sosyalist Alman İşçi Partisi, yani Nazi Partisi'ne katıldı. Etkili konuşma yeteneği ve güçlü propagandaları sayesinde hızla öne çıktı. Yahudilere, komünistlere ve sisteme karşı halkın öfkesini körükledi. bin dokuz yüz otuz üçte Almanya şansölyesi oldu. İktidara geldikten sonra Hitler, Almanya'yı hızla militarize etti. bin dokuz yüz otuz dokuzda Polonya'ya saldırarak İkinci Dünya Savaşı'nı başlattı. Milyonlarca insanın ölmesine yol açan savaş, aynı zamanda soykırımla, Holocaust, insanlık tarihine kara bir leke bıraktı. bin dokuz yüz kırk beşte Berlin'de intihar ederek yaşamına son verdi. Adolf Hitler'in yükselişi, demokrasiye ve özgürlüklere karşı duyarsız kalındığında neler olabileceğini gösteriyor. Tarih yalnızca geçmişi anlamak için değil, aynı hataları tekrarlamamak için de öğrenilmelidir.